Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Yıldız. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde dördüncü sınıf antrenörlük öğrencisiyim. Benim spor hikayem aslında biraz çetrefilli. Ben Bağcılar'da yaşadım on beş yıl. Bağcılar'da spora başladım denilemez ama hep sporun içindeydik. Mahallede top oynardık, arsalarımız vardı, toprak sahalarımız vardı. Buralarda top oynamakla başladık. Hatta buradan anlatmam gereken hikayelerden biri de şu. Bizim o zaman e, halı saha yoktu. Sadece okulların spor salonları vardı. Oralara da giremezdik. Okulların bahçesinde sadece top oynayabilirdik. Bizim de oraya çok vaktimiz olmadığı için arsamızda, toprak sahada oynayabildiğimiz kadar oynamaya çalışırdık. Eve hep geldiğimde üstüm toprak olduğu için, çamur olduğu için annem döverek içeri alırdı. Kapıda üstümü çıkartarak, bütün üstümü çıkarttıktan sonra temiz bir şekilde eve alıp önce duşa alırdı, temizlerdi, ondan sonra evin içine alırdı. Öyle bir hikayem vardı mesela, o benim hiç unutamadığım şeydi. Şu an bilene bazen top oynarken üstüme bakıyorum, kirlenmiş mi, kirlenmemiş mi? Annemin bana bu yaşattığı şeyler aslında hayatım boyunca hep kaldı. Ama şu an sağ olsun çok büyük destekçim spor konusunda. Orada oynarken aslında çok da farkında değildik. Çünkü hani ne yaptığımızı bilmiyorduk. Eğlence amacıyla yapıyorduk sanki. Spor bizim için bunu ifade ediyor. Futbol oynuyordu, arabanın altına kaçıyordu, koşuyorduk, arabanın altına giriyorduk, üstümüz yağ, pantolonumuz yırtılmış hani ama umursamıyorduk. Sadece zevkimiz top oynamaktı ve bizi eve döndüren tek uyarı akşam ezanıydı. Biz top oynarken saatlerce top oynuyoruz. Hiçbir şey bizi durduramıyor ama bir anda akşam ezanı okunduğunda herkes topu bırakıp koşarak eve giderdi. Böyle bir maceramız vardı. Ondan sonra Başakşehir'e taşındım. Başakşehir'e taşındıktan sonra site turnuvaları vardı. Ben tabii ama Bağcılar'da şimdi öyle farklı etkinlikler olmadığı için bilmiyorsun ne yapacağını, nasıl olacağını, nasıl ilerleyebilir diye bilmiyorsun. Site turnuvalarına başladık. Kramponumuz yok, normal halı saha ayakkabılarıyla, normal ayakkabılarla top oynuyoruz. Site turnuvalarına başladığımda birçok kişi ilgi gösterdi, iyi oynadığımı düşündü. Başakşehir'de geldiğimde Başakşehir Spor Kulübü vardı o zaman amatörde. O zaman onlar istedi. Ailem artık hani normalde çok spor yapmamı destekleyen biri değildi. Bu konuda çok bilinçli bir aile de değildik zaten genel olarak. Ama aileler, komşular, oturduğumuz sitedeki herkes babamla tanışırken, ailemle tanışırken sen Serhat'ın babası mısın, işte sitede top oynuyor, güzel oynuyor diye muhabbetler dönünce ailem de artık olumlu düşünmeye başladı. Babam destek olmaya başladı. Ondan sonra liseye başladım. Liseye başladım. Benim aslında ikinci dönüm noktam, birinci dönüm noktam Başakşehir'e taşınmam oldu Bağcılar'dan. İkinci dönüm noktamda liseye başlayıp beden eğitimi hocamla tanışmam oldu. Çünkü beden eğitimi hocamla tanıştıktan sonra biz bu işin biraz daha e, amatör ruhlu olduğunu bilene bilmiyorduk. Çünkü hani amatör, profesyonel onu bilmiyorduk. Sporun bu tarz böyle kıyaslanabilecek seviyede olduğunu bilmiyorduk. Biz gittik, okula başladık.
Başka kulüpler istedi. Kulübe başlayacağım. Tam beden eğitimi hocam dedi ki biz bir kulüp açıyoruz. Orada hep birlikte oynayalım. Tabii bizim de lisede sınıf arkadaşlarımın hepsi birlikte oynayacağız kulüpte. Böyle cezbetti bizi. Sağ olsun hocamız bize yardımcı oldu. Kulübe başladık. O zaman U on altı grubunda başladık. Futbola da geç başlamışız yani. Önceden bir tecrübemiz yok, bir hani çok imkanımız olmamış, bu alanda bizi bilinçlendirecek birileri de olmamış. O yüzden biraz geç oldu ama güzel oldu. Nasıl güzel oldu? Şu ana baktığımda güzel dostluklar edindik, güzel arkadaşlıklar edindik, bu işin içine girdik. Bu benim işte dönüm noktası dediğim kısım da bu. Bağcılar'da yaşasaydım, orada farklı branşlar yapsaydım, yapar mıydım, yapmaz mıydım ya da bilinçlenebilir miydim? Bu kadar arkadaş tercihim olabilir miydi bilmiyorum. Benim için o yüzden Başakşehir'e taşınıp ve beden eğitimi hocamla tanışmak benim için bir dönüm noktası oldu. Kulübe başladıktan sonra işte başarısız oluyoruz. İlk sahaya çıkıyorum, ayaklarım titriyor, büyük sahaya çıkmışız. Yani halı saha az çok görmüşüz ama büyük sahada on bir on bir maç, yani tozlukları giyiyorsun, tekmelikler var. Böyle bir profesör otobüse binmişiz arkadaşlar, herkes moda girmeye çalışıyor, heyecanlı. Sahaya bir çıkmışım, forvet oynuyorum. İlk maç kaptanlık vermişler bana. Böyle heyecandan ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Ayaklarım titriyor böyle. Hoca bir şeyler anlatıyor ama soyunma odasında ben hocayı dinliyor muyum, dinlemiyor muyum bilmiyorum yani. O an kafam böyle sahada farklı şeyler düşünüyorum. Ne yapabileceğimi düşünüyorum. Ama buna cevap da bulamıyorum yani. Kendi kendime düşünüyorum aslında böyle farklı bir şekilde. Öyle bir futbol tecrübesi yaşadık. Ondan sonra hocalarımız bize yardımcı oldu. O zamanlar farklı S T K'larda görev almaya çalışıyorduk. Sporla ilgili çalışmalar yapmaya çalışıyorduk ama hala bilinçli bir şekilde değil. Bir işin bir kısmında duruyoruz ama bu işi neden yaptığımızı, niye ilerlediğimizi, niye içinde olduğumuzu bilmiyoruz. O an sadece arkadaşlarımızla birlikteyiz, mutlu oluyoruz, sevinçliyiz, yüzümüz gülüyor diye o ortamda bulunmak istiyorduk. Ama bu lise sonlarına doğru geldiğinde artık daha iyice bilinçlenmeye başladık. Üniversite okumamız gerekiyor, e biz bu kadar spor yapıyoruz, biraz tembellik de var. Tembellik olmasına rağmen ne okuyabiliriz, bizi ne daha iyi yansıtır, gelecekte nasıl mutlu olurum diye düşündüğümde arkadaş çevremin de hepsinin düşündüğü gibi Besyo'yu düşündük. Besyo'ya başlayacağız. Besyo'ya gireceğiz. İyi güzel hazırlanıyoruz. Puan açıklandı. En düşük ben almışım puandan. Ne yapacağım bilmiyorum. İşte bir sene daha hazırlanayım diyorum. O zaman iki yüz dört almıştım. Bir sene daha hazırlanayım. Ailem biraz keyifler kaçtı. Lisede bir yıl tekrar yaptım, yıl uzattım. Böyle hani kayıplarım var. Daha çok tecrübeli değilim. O yüzden ailemle konuştuk. Biraz şey oldu, farklı durumlar oldu. En sonunda çalışmaya başladım. Biraz akademide hazırlandım. Olmadı ama diye düşündük. Puanım düşük diye denemek istemedim. Bir işe başladım. İşe başladıktan sonra yaz tatilinin sonunda Kütahya'nın sınavı var. Son sınav neredeyse herhalde. Dene dediler. Bilmiyorum dedim. Hani çok da istemiyorum. Gidip kaybetmek de istemiyorum böyle. Hani puanım düşük yani zor olduğunu biliyorum. Gittim Kütahya'ya. Orayı denemek istedik. Üç arkadaş gittik. Üçümüz de kazandık. Bazen düşünüyorum kazansa mıydık daha iyiydi. Kazanmasam bir yıl beklese miydim daha iyiydi. Onu çok bilemiyorum ama o yıl kazandık üniversiteyi. Dört yıl Kütahya'da kaldık.
Şimdi o zaman artık daha bilinçlenmeye başladığımız için spor bizim için bir amaç değil, araç olduğunu anladık. Amacımızın kardeşlik olduğu, dostluk olduğu, bir arada olduğu, böyle mutlu olabileceğimiz şey olduğunu anladık. Bunu niye anladık? Geriye döndüğümüzde şunu düşündüm ben. Biz bu sporu yaparken ilk başta bunu amaç için mi yapıyorduk? Hayır, amaç için yapmıyorduk. Biz bu sporu yaparken yüzümüz güldüğü için, arkadaşlarımızla birlikte olduğumuz için, o an kendimizi mutlu olduğumuz için o ortamda bulunmak istiyorduk. O kulübe gidiyorduk, o hocamızla muhabbet ediyorduk, bu işlerin içinde bulunuyorduk. Geri döndüğümüzde üniversiteye başladığımızda artık antrenörlük bakış açısıyla baktığında şunu görebiliyorsun bazen. Evet, yapmak istediğimiz işlerde başarılı olmak istiyoruz ama en başa döndüğümüzde bizim gençleri mutlu etmemiz gerekiyor diye düşündük. Bu yüzden Kütahya'da mesela Dumlupınar Üniversitesi'nde okurken projeler yapmaya başladık. Birçok projemiz oldu. İşte öğrencilerle birlikte dört yüz öğrencimiz vardı. Ücretsiz bir şekilde dört branşta eğitim veriyorduk, projeler yapıyorduk, ödül törenleri yapıyorduk, programlar yapıyorduk. Velhasıl bunları çok ayrıntılı girmek istemiyorum ama şöyle bir gerçek var. Biz geriye döndüğümüzde kendi hayatınızda da önümüzdeki hayatta da tahminlerde bulunduğumuzda bir şeyi gerçekten görmek istediğimizde o mutluluğu, o mutluluğu gerçekten yaşayabiliyor muyuz? Siz yaşamadığınız bir şeyi yaşatamazsınız. Bunu gerçekten insan anlıyor. İnsanlar çok büyük zorluklardan geçiyor. Bir ton yol kat ediyor. Ama geri döndüğünde o çektiği zorluk güzel sonuçlandığında daha çok lezzetli oluyor o başarı onun için. Ve çevresindeki insanların verdiği bu tutum, gösterdiği ilgi o insanları yukarı taşıyor. Benim için de öyle oldu. Benim ailemin desteği, arkadaşlarımın desteği, akrabalarımın desteği beni hep daha çok motive etti. Şu an birçok kuruma, belediye kurumuna, S T K kurumuna farklı projeler yapıyoruz. Sosyal medyada içerikler üretmeye çalışıyoruz, videolar çekiyoruz. Sporun güzelleşmesi için birçok içerik üretiyoruz. Hem genç arkadaşlarımız için, hem kendimiz için, hem bize bir şeyler katılabilsin, hem de onlara bir şey katabilelim diye bir içerik üretmeye çalışıyoruz. Ama genel totale dönmek istersem benim spor hikayem aslında başlamak başarmanın yarısıdır sözüyle devam ediyor. Benim beden eğitimi hocamın hep bir sözü vardı aklımdan çıkmayan. O da şuydu: siz niyetinizi halis tutun ve Allah rızası için her işinizi yapın. O zaman Allah size karşılığını her zaman verecek diyordu. O aslında benim hayat felsefem. Şu an bütün olaylara öyle bakıyorum. Gerçekten bir işin emeğini verdiğinizde, o iş için uğraştığınızda karşılığını alıyorsunuz. Ama bunu sınıflandırmak gerekmiyor. Belki bir gün sonra, beş gün sonra, on gün sonra, bir yıl sonra, iki yıl sonra, beş yıl sonra. Bunun zamanın bir önemi yok. Ama siz hayatta hiçbir şeyi boş yere yapmıyorsunuz. Benim spor hikayem de aslında başlamakla başlıyor. Başlamak başarmanın yarısıdır diyerek başladım. Şu an hayatımın sonunda inşallah başarmışım diyebilirim. Teşekkür ediyorum.